This Game T R kanalından herkese merhaba. PlayStation Store Mayıs ayı tasarrufları ilkbahar indirimleri yayınlandı. yüzde yetmiş beşe varan indirimler var. Sizler için derlediğim otuz beş tane ben kendim oynarım diye düşündüğüm oyunları listeledim. Umarım siz de beğenirsiniz. Benim gözden kaçırdığım indirimde olan oyunlar varsa da bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. YouTube kanalıma da abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hadi bakalım neler varmış PlayStation tasarruf oyunlarında. Mayıs ayı tasarrufları yüzde yetmiş beş indirim diyor. İnceleyelim bakalım. Ben yaklaşık dediğim gibi otuz beş otuz altı tane oyun seçtim. Kendi seçtiğim oyunlar bin beş yüz otuz üç tane oyun arasından bunları sizler için seçtim. İlk oyunumuz çok bilindik olan Resident Evil dört. bin liradan dört yüz yirmi dokuz liraya kadar düşmüş. Teklifin sonu dokuz Mayıs. Mortal Kombat on bir elli iki lira. Gerçekten de bedava. Mortal Kombat on bir PlayStation Plus sahiplerine katalogdan erişebilirler. Onlara ücretsiz bir şekilde veriliyor. Bağımsız bir yapım olan kediyi kontrol ettiğimiz Stray neredeyse beş yüz lira. Güzel bir oyun, tavsiye ederim. Ama çok büyük bir indirim var mı? Değer mi bu paraya derseniz bence değmez ama siz bilirsiniz. Final Fantasy on altı iki bin liradan yüzde elli indirimle bin liraya düşmüş.
Tabii ki gene.
Final Fantasy sevenler için güzel bir indirim olabilir. Yani ilerleyen dönemlerde daha fazla aşağı düşeceğini düşündüğüm oyunlar arasında fiyat olarak. Yine Resident Evil'ın bir oyunu olan Village. Bu defa e, Gold Edition paketi. yüz yetmiş beş lira, yüzde altmış indirimi var. Korku sevenler için, gerilim sevenler için yine harika bir oyun. Tavsiye ederim. Fiyatı da gayet uygun. Dark Souls üç. Yani Souls sevenler için, Souls hayranları için, <laughs> Souls vari oyunlara bayılanlar için güzel bir indirim. yüzde elli bir indirim var. Dark Souls'ta tavsiye edeceğim bir oyun daha. Injustice iki efsanevi sürüm. Batman, Superman, Wonder Woman tarzı süper kahramanları kontrol ettiğimiz bu oyun yüzde doksanlık indirimle neredeyse en yüksek indirimlerden biri. PlayStation Store'daki bu bahar indirimlerinde yüz otuz yedi, yüz kırk, yüz kırk diyelim, düz hesap yapalım. yüz kırk liradan satışa sunulmuş durumda gerçekten. yüz kırk liraya alınıp oynanabilir, çok pahalı değil. Hitman serisi World of Assassination Deluxe Edition paketi yüzde elli beş indirimle bin yüz lira diyelim, hadi küsuratını bu defa da aşağı yuvarlayalım. bin yüz liraya düşmüş durumda ama yani bu indirim değil bizim için, oyun severler için yani indirim değil. iki bin beş yüz liradan bin yüz liraya düşmüş, evet oyunun kendi fiyatından çok çok aşağıda ama bin yüz lira da büyük bir rakam. Assassin's Creed Valhalla, Assassin's Creed serisi e, playstation Plus sahiplerine ücretsiz bir durumda. doksan dört liradan da playstation Plus sahibi olmayanlara sunuluyor. Gerçekten doksan dört liraya bedava diyebileceğim bir oyun. Tavsiye ediyorum. En çok bu oyunu tavsiye ediyorum. Yani yüz, elimde yüz lira var. Hangi oyun alayım dersen ben bu oyunu aldım. Ama şöyle de bir gerçek var. PlayStation Plus alsan bu oyunların zaten çoğu bedavaya geliyor. Assassin's Creed serisinin çoğu bedavaya gelecektir. Hepsini oynamış olursun. Prince of Persia. Bu oyun aynen yeni çıkan bir oyun. iki bin yirmi dördün ocağında çıktı. Bu oyunda güzel bir indirime sahip. Yeni oyunlarda çok fazla in, bu kadar indirim olmaz. yüzde kırklık bir indirim. beş yüz elli bir liraya denk geliyor. Bu oyunda tavsiye ederim yani oynayabilirsiniz. Hitman H D. Bu oyunda üç yüz liraya alınıp Hitman sevenlere üzmez, oynatır. Güzel de oynanır. Ben bu oyunun videosunu çektim. Kanalımda da yakında görürsünüz. Ekran dilleri arasında Türkçe mevcut gördüğünüz gibi. Türkçe olup Hitman serisinin tek oyunudur Türkçe olan. PlayStation'da yama diye bir şey olmadığı için Türkçe dil desteği olan oyunlarda Hitman'de tek Türkçe dil desteği olan oyun diye biliyorum ben bunu. Tavsiye ederim, güzel oyun. üç yüz lira da kötü bir rakam değil. İyi bir rakam. Call of Duty Black Ops Cold War standart sürüm. Bu oyun Call of Duty'nin mobilini oynadıysanız eğer, mobilini oynayanlar çok iyi anlayacaktır ne demek istediğimi. Birebir aynısı ama bu defa PlayStation'dan oynuyorsunuz. iki yüz bir lira e, ve hikaye kısmında da Türkiye'de Trabzon'da geçiyor. Bir belli bir bölümü. Tavsiye edeceğim oyunlar arasında gene. Rayman Legends. Bu da playstation Plus sahiplerine gene ücretsiz olup ama playstation Plus olmayanlara yüz lira. Eğlenceli bir oyun. Ailecek vakit geçirebileceğiniz, beraber oynayabileceğiniz bir oyun tavsiye ediyorum. Bunu da çok güzel oyun. Sherlock Holmes, Suç ve Ceza, Crimes and Punishments. dokuz yüz liradan yüz liraya düşmüş. yüzde doksanlık bir indirimi var. Türkçe dil desteğine sahip bir oyundur. Kanalımızda bu oyuna yer verdik. İzleyebilirsiniz. Oynatma listesinden bak. Güzel bir oyundur. Tavsiye ederim. Bulmaca sevenlere ve dedektif oyunu böyle araştırma oyunları sevenlere birebir gelecek, ilaç gibi gelecek bir oyun. Tom Clancy's Ghost Recon Breakpoint Deluxe Edition sürümü yüz lira. Sessizliğin hakim olduğu güzel bir oyun. Sessiz sessiz uzaktan nişan al ve pataküte de alabilirsiniz ama bu sizin tercihinizdir. Güzel bir harika bir oyun. yüz lirada bu oyun için gerçekten yine uygun bir fiyat. The Dark Pictures Devil in Me. Bu oyunu da tavsiye ederim. Güzel oyundur. Deneme sürümü olarak ücretsiz olarak veriyor zaten bu oyunu. yüzde altmış üçlük bir indirimle oyun üç yüz yetmiş liraya geliyor. Tavsiye ediyorum. Yine bir Resident Evil serisi. Resident Evil yedi Biohazard iki yüz lira. yüzde altmışlık bir indirime sahip. Değer mi? Değer. Güzel oyun. Resident Evil korku gerilim sevenlere güzel bir oyun olacaktır diye düşünüyorum bunda. Detroit Become Human kanalımızda da yer verdiğimiz, eğlenerek güzelce oynadığımız bir oyun. PlayStation Plus sahiplerine ücretsiz olup yüzde elliye indirime sahip. üç yüz yetmiş dört liraya düşmüş durumda. Sinematik vari bir oyun. Kendini oynatan bir oyun. Yani bir sonraki bölümde ne olacak diye düşüneceğiniz bir oyun. Oyunun da seçtiğiniz interaktif olduğu için seçtiğiniz seçenekler oyunun gidişatına yön veriyor. Herkes bu oyunu farklı bitiriyor. Sniper Elite dört yüz yetmiş beş lira. Gerçekten büyük bir indirime sahip bu oyunda. yüzde doksanlık bir indirim. Sniper Elite uzaktan keskin nişancı oyunu sevenler için veya yakından da girebiliyorsunuz bu oyunda. Çatapata dalabiliyorsunuz. Gerçekten vuruş efektini güzel yansıtmışlar. Bildiğim kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam Sniper Elite beş de e, aynı zamanda tıpkı Sniper Elite dört gibi PlayStation Plus üyelerine ücretsiz olarak veriliyor. PlayStation Plus olmayanlara da yüz yetmiş beş lira. Batman Arkham Knight yüz lira bedava. Süper kahraman oyununu bizlere sevdiren esas oyun Batman Arkham Knight'tır. Gerçekten efsanevi bir oyundur. Tavsiye ederim, yüz lirada hiçbir şey. Ama PlayStation Plus sahibiyseniz bedava bedava. Wolfenstein iki deneme sürümü ücretsiz otuz dört lira. PlayStation Plus sahiplerine de yine bedava olarak sunuluyor. Aslında bedava değil, PlayStation Plus'a bir ücret ödüyorsunuz ama birden fazla oyunu size verdiği için birazcık bedavası havası veriyor. Ad Infinitum korku gerilim oyunu. İkinci Dünya Savaşı'nda geçen bir askerin hayatı, yani hayatta kaldıktan sonraki hikayesini, gerilim dolu dakikalarını anlatan bir oyun. Birazcık psikolojik korku oyunu diyebilirim. Güzel bir indirime sahip, sahip. yüzde ellilik bir indirimi var. beş yüz liraya tekabül ediyor ama PlayStation Plus sahiplerinin ekstra yüzde on daha indirimi var. O da dört yüz liraya geliyor. Güzel oyun, tavsiye ederim. Control Standard Edition yüz seksen yedi liraya tekabül eden bir fiyatı var. yüzde yetmiş beş indirim görmüş. Darksiders iki bu oyunda yüzde seksenlik bir indirime sahip. yedi yüz elli liradan yüz elli liraya düşmüş durumda. Güzel bir oyundur. Tavsiye ediyorum bunu da. Dead Island yetmiş dört lira. yüz liranın altındaki bir oyunlarımız arasında. Gayet iyi bir fiyatı var yani. Fiyat performans olarak değerlendirirsek eğlenebileceğimiz yüz liraya. Güzel bir oyun. Destroy All Humans. Bütün insanları yok et, parçala oyunumuz. Bir uzaylı olarak oynadığımız, bütün insanları ortadan kaldırdığımız, eğlenceli bir hikaye tabanı olmayan, pata pata pat daldığımız bir oyun. üç yüz elli bir lira değer mi? Değmez. Almayın. <laughs> Tabii ki değmez yani. Far Cry üç Classic Edition paketi PlayStation Plus sahiplerine bedava olarak sunulan bu oyunu PlayStation Plus sahibi değilseniz iki yüz elli liraya alıp oynayabilirsiniz. Far Cry serisinin efsanelerinden bir tanesidir. Far Cry beş altın sürüm iki bin sekiz yüz liradan yüzde seksen beş indirimle dört yüz on iki liraya düşmüş olan Far Cry serisindeki beşinci oyun güzeldir. Kanalımızda da yer verdik zaten beş ve altıya. Tavsiye ederim bu oyunu da. Güzel aksiyon dolu bir birinci bakış nişancı oyunu. Avlanma simülatörü Hunting Simulator elli lira. Gerçekten de bedava. Güzel eğlenebileceğiniz, avlandığınız, hayvanları avladığınız, çok tasnif etmesem de avladığınız bir oyun. Güzel olabilir, eğlenceli olabilir. Judgment bir uzak doğu oyunu yapımı. iki yüz otuz liradan satışı var. PlayStation Plus sahiplerine ücretsiz. Life is Strange yüz otuz liradan bir fiyatı var. PlayStation Plus sahiplerine gene ücretsiz olan bir oyun. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama genellikle PlayStation Plus sahiplerinin sahip olduğu kataloğunda yer alan oyunların yüksek indirimlerle yüzde yetmiş gibi oranlarla, yüzde doksanlık oranlarla indirime sunmuş PlayStation Store. Bizle birazcık dalga mı geçiyorsun acaba? Mortal Shell. Bakın biraz önce söylediğimi gene söylüyorum. Diyorum ki PlayStation Plus katalog oyunları arasında olan bütün oyunları indirimli olarak çakmış PlayStation Store. yüzde doksanlık bir indirime sunmuş. Oyunun fiyatı yaklaşık yedi yüz elli lira. yüzde doksanlık indirimi veriyor. yetmiş dört liradan sat, yetmiş beş liradan satıyor. PlayStation Plus sahiplerine ücretsiz. Ya dalga mı geçiyorsun arkadaşım sen bizle? Sherlock Holmes mutlak çıkarım paketi. Toplam dört tane oyunumuz var. Dedektiflik bulmaca oyunu. dört yüz elli liraya veriyor. Güzel bir indirim. Bu dört oyun için bu fiyat bence hiçbir şey diyebilirim. Ee, oyunda bu dört, dört tane oyundan üç tanesi Türkçe dil desteğine sahip, bir tanesi değil. Bilginiz olsun.
Peki yüz T L'nin altında alınabilecek hangi oyunlar var derseniz benim yüz liram var kardeşim. Bana yüz liralık oyun öner diyorsan işte şimdi de yüz liralık oyunlarımız karşınızda. Assassin's Creed Valhalla, bir önceki zaten şeyde de tavsiye etmiştim bu oyunu. yüz liralık bir fiyatı var. doksan beş lira playstation Plus sahiplerine ücretsiz. Mortal Kombat on bir elli iki lira, iki kişiyle birlikte aynı ekrandan oynayabileceğiniz, aynı zamanda online de oynayabilirsiniz. playstation Plus sahiplerine gene ücretsiz. elli iki liralık bir fiyatı var, bedava. Call of Duty Modern Warfare iki seksen üç liralık bir fiyatı var. Gerçekten Call of Duty sevenlere güzel olacağını düşündüğüm bir oyun. yüz liram var, hangi Call of Duty oyununu alayım diyorsan al sana Call of Duty oyunu. Hop tekrardan Assassin's Creed oyunu. Odyssey bu defa. Yine playstation Plus sahiplerine ücretsiz olup doksan liradan da playstation Plus olmayanlara iteledikleri bir oyun. Neden iteledikleri diyorum? Çünkü ya benim PlayStation Plus'ım var zaten, sen bu oyunu neden indirime sokuyorsun? PlayStation Plus sahiplerine o zaman daha ayrı bir indirim yap. Sinirlendirdiler beni. Unravel iki, bu da It Takes Two gibi düşünün. Güzel bir oyun. yüz lira param var diyorsan al sana iki kişiyle birlikte oynayabileceğin güzel bir oyun daha. Bu arada E A Play'e dahildir. E A Play'iniz varsa ücretsiz olarak bu oyunu oynayabilirsiniz. Tom and Clancy ücretsiz deneme sürümüne sahip, istersen al bir dene, ondan sonra kırk beş lira ver. Ya kırk beş lirayı nerelere vermiyoruz ki diye baktığımızda kırk beş lira şu an dışarı çıksan bir tavuk döner yiyemezsin. Belki çiğ köfte yersin. Öyle bir fiyatı var yani. Bedava diyebileceğim bir oyun. Hop tekrar karşımıza yine bir Assassin's Creed serisi. Bu defa Origins serisi. Bu Origins'la başlayan yeni motor kullandıkları Valhalla'da ve Mirage'da son bulan motorun ilk oyunu. elli üç liralık bir fiyatı var. Gerçekten de bedava diyebileceğim bir oyun. Bu grafiklere, bu görsellere bu fiyat bedava. Batman serisi yüz lira. Dediğim gibi Batman Arkham Knight yüz lira. Tabii ki playstation Plus sahiplerine bedava. Geçir gitsin. Rayman Legends yine playstation Plus sahiplerine ücretsiz olup yüz liranın altındaki oyunlarımızdan. Call of Duty Modern Warfare Remastered e, seksen iki lira. Tavsiye ederim Call of Duty oyunlarını sevenler için. Al sana oyna. Yüksek yüksek fiyatlara iki bin yedi yüz üç bin liralık fiyatlardan çıkardığı oyunlara oynayacağını al bunu oyna daha iyi. Mortal Shell playstation Plus sahiplerine ücretsiz olan bu oyun yetmiş beş liradan da PlayStation Plus'ı olmayanlara, Plus üyeliği olmayanlara geçirmasyon. Kesinlikle önerdiğim Şeytanın Kızı Sherlock Holmes'un bir oyunu. yüz lira. Ama İngilizce, İngilizceye çok hakim olmayanlar için, ama dilimi ben geliştirmek istiyorum da bir nasıl bir oyun oynayayım diyorsan al bu oyunu oyna, dilini geliştirirsin en azından. Dead Island yetmiş beş liradan yüz liranın altındaki oyunlarımızdan. Hunting Simulator yine yüz liranın altındaki oyunlarımızdan. Sherlock Holmes Suç ve Ceza yüz liranın altındaki oyunlarımızdan, Türkçe dil desteğine sahip bir oyun. PlayStation Store Mayıs ayı tasarruf indirimleri bu şekildeydi. Ben size birkaç tane oyun derledim. yüz liranın altındaki oyunları da gösterdim alabileceğiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Unuttuğum, gözden kaçırdığım oyunlar varsa bunları da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bizden şimdilik bu kadarlık. This Game T R kanalındaydınız. İzlediğiniz için çok sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.